Selamlar, dışarıda çalışma var. Umarım ki çok ses gelmez size. Merhabalar, ben Gamze. 3.2 ilk yarı bannerlarımız şey yapıldı, <laughs> duyuruldu. Şimdi onları konuşacağız kısa kısa. Nahida ile başlıyoruz. Nahida ilk değil yani Dendro Archon'umuz. Şu an oyuna gelen ikinci 5 yıldız Dendro karakterimiz. Karakter çıktığı zaman biliyorsunuz ki yorum yapıyorum ben. Öncesinde iyi ya da kötü diye konuşmuyorum. Karakter çıktığı zaman güzelce inceler, ona göre yorumumuzu yaparız. Sadece şöyle bir şey söyleyebilirim. Nahida ilk Dendro karakterlerden olduğundan dolayı bence iyi bir Dendro karakteri olacak diyebilirim. Onun dışında Yoimiya Nahida ile beraber rerun görecek. Bu Yoimiya'nın çektiği nedir? Her zaman böyle haksızlık <laughs> yapılıyor ona ve öyle bannerlara konuyor ki kimse yüzüne bakmasın. Neyse, Yoimiya ile ilgili benim bir rehber videom var hali hazırda. Ona bakabilirsiniz nasıl bir karakterdir, nedir diye. Şöyle bir bahsetmek gerekirse de kötü bir karakter değil ama daha iyi DPS, hatta Pyro DPS hele ki seçeneklerimiz mevcut. Bazı karakterlere sahipseniz de oynaması daha konforlu hale gelen bir karakterimiz. 4 yıldızlarımıza geçelim. Gerçekten <laughs> şurayı görmediğiniz zaman ağlayasınız geliyor <laughs> şu iki tarafa baktığınızda. Neyse, Bennett'le başlayalım. Bennett oyundaki en iyi karakterlerden. Yani 5 yıldız karakterler de düşünülünce çok iyi karakter kendisi. Meta onun çevresinde dönüyor. Constellation bir haliyle koyduğunuz takımda takım dandirik olsa bile orada takımdaki karakterleri değerli bir hale getirebilen mis gibi bir karakter. Bu banner'daki en güzel 4 yıldızımız da o açıkçası. Diğerlerine geçelim. Razor. Razor aslında Dendro'nun oyuna eklenmesiyle beraber Thundering Fury Artifact setiyle oynanılmaya başlandığından ötürü iyi bir konuma geldi. Hala onun yerine kullanmak isteyebileceğimiz daha iyi DPS seçeneklerimiz olsa da daha kullanışlı bir hale geldi açıkçası. Hatta şöyle bir yorum yapayım. Razor'ın en iyi takımı Cyno'nun normal bir takımıyla aynı performansı gösterebiliyor. O sebepten dolayı eğer ki karakteri seviyorsanız deneyebilirsiniz. Noelle ise Constellation altı haliyle sizi belli bir konuma, hatta yanındaki karakterlere göre sizi Abyss'te de taşıyabilir. Sadece şunu söylemek istiyorum. Razor olsun, Noelle olsun, seviyorsanız bu yatırımı yapmak isteyebileceğiniz karakterlerden daha iyi 4 yıldız seçeneklerimiz var DPS açısından. Ama karakterleri çok seviyorsunuzdur, onlara oynamak istiyorsunuzdur. O zaman diğer karakterlere yapacağınız yatırımın fazlasını yaparsınız. Böylelikle istiyorsanız Noelle'inizi de Razor'ınızı da oynayabilirsiniz. Ama bu şekilde baktığımız zaman 4 yıldızları ile bu karakter banner'ı ne yazık ki iyi bir karakter banner'ı değil. Sadece Bennett burada değerli. Silahlarımıza geçelim.
Şimdi ilk önce ilk bakışta şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda bence Hoyoverse bizi silah banner'ı almamız konusunda itekliyor. Son zamanlarda çıkan karakter bannerları iyi değil. Daha çok silah bannerları daha iyi kalıyor karakter bannerlarının yanında. Ve unutmayın ki silah banner'ı bir tuzak. Bunu her zaman hatırlatacağım ben sanırım ya. Yani sıkılabilirsiniz sürekli izleyen insanlar olarak ama ben bunu her zaman hatırlatacağım. Bir silah banner'ında istediğiniz 5 yıldızı düşürmeye çalışmak, karakter banner'ındaki 5 yıldızı düşürmeye çalışmaktan daha zor. 4 yıldızları düşürmeye çalışmak da yine karakter banner'ındaki 4 yıldız karakterleri düşürmekten daha zor. Ve oyunda hiçbir şekilde herhangi bir karakteri oynamak için 5 yıldız silaha ihtiyacınız yok. Oyunu her şekilde yatırımını yaparak 4 yıldız silahlarla da oynayabilirsiniz. Ama istiyorsunuzdur ya da artık istediğiniz tüm karakterlere sahipsinizdir vesaire. O zaman 5 yıldız silahlara deneyebilirsiniz. Şimdi silahları inceleyelim. A Thousand Floating Dreams, Thundering... Ay, <laughs> neden? <laughs> İkisini aynı silahmış gibi okudum. A Thousand Floating Dreams, Nahida'nın silahı. Daha çok EM üzerine bir silah ve o sebepten dolayı da şu anki katalist karakterler düşünülünce genel olarak da onun kullanabileceği bir silah gibi görünüyor. Yani diğer katalist karakterlerin daha iyi silah seçenekleri olur. O yüzden Nahida'nızı en iyi konuma getirmek istiyorsanız ya da Nahida'nızı bir set haline getirmek istiyorsanız tercih edebileceğiniz bir silah. Thundering Pulse ise oyundaki en iyi yaylardan. O sebepten dolayı eğer ki hani Nahida'nın silahını düşürsem de olur ama Thundering Pulse da istiyorum şeklinde bakıyorsanız güzel bir banner sizin için. 4 yıldızlarına geçelim. Sonra 5 yıldızlarla ilgili bir yorum daha yapacağım. Sonunda Yoimiya'nın olduğu bir banner'da Rust var. Geçen geldiği zaman kız ilk rerun'ında Rust olmayan bir banner'la gelmişti. İnanamıyorum <laughs> gerçekten bugünleri görebildiğime. Rust Yoimiya'nın en iyi seçeneklerinden. Çoğu 5 yıldız silahı solluyor. Aklınızda bulunsun. Flute ise yani bir karaktere flute verene kadar daha iyi seçenekleriniz oluyor genel olarak. O sebepten dolayı iyi bir konumda olan bir silah olduğunu söyleyemeyeceğim. Favonius Lance, Favonius serisi silahı zaten. İstediğiniz sub DPS'lerinize rahatlıkla verebileceğiniz bir silah. O sebepten dolayı da mis gibi bir seçenek. Sacrificial Great Sword ise Sacrificial serisi de güzel bir seri. Fakat Great Sword genel olarak daha iyi seçeneklerimiz olabiliyor Great Sword karakterlerimize vermek için. Ama yine de kullanmak isteyebilirsiniz başka seçeneğiniz yoksa. Widsith ise açıkçası ben Nahida'nın iyi bir Widsith kullanıcısı olabileceğini düşünüyorum. Genel olarak da Widsith öyle bir silah ki ya bir karakterin en iyi seçeneklerinden oluyor ya da yüzüne bile bakmak istemeyeceği bir seçeneği oluyor böyle. Çok şansa bir silah. Ama Nahida kullanabilir gibi geliyor.
Böyle 4 yıldızlarımız. 4 yıldız seçeneklerimiz için bu silahların diğer bannerlardan daha düştüğünü hatırlatmak isterim. Hiçbiri silah banner'ı özel silah değil. Belki sizler için o sebepten dolayı çok da değerli silahlar değildir bunlar. 5 yıldızlarla ilgili bir yorum yapmak istiyorum demiştim. Bundan sonra yayında duyurulmuştu. Tartaglia ve Yae rerun görecekti. Tartaglia Polar Star'la rerun görür. Yae de zaten Kagura's Verity ile rerun görür. Polar Star oyundaki en iyi yay ama Thundering Pulse'la arasında da çılgın farklar yok. Hala Thundering Pulse düşürmek istiyorsanız düşürebilirsiniz. Kagura's Verity ise bana tabii ki karakteri çok bilmiyorum ama şöyle bir baktığım zaman Nahida'nın da kullanmak isteyeceği bir silah gibi gözüküyor. Kagura's Verity crit damage veriyor. Tabii ki belli takımlarda Nahida'nın iyi bir seçeneği olabilir. Ama aklınızda bulunsun. Yae'niz vardır mesela. Thundering Pulse istiyorsunuzdur. Kagura's Verity'yi düşürseniz hem atıyorum Yae'nize verebilirsiniz hem Nahida'ya da verebilirsiniz gibi düşünürseniz öyle senaryolarda belki ikinci yarıyı da bekleyebilirsiniz diye bir yorumda yapmak istiyorum. Umarım ki kafanızdaki soru işaretleri şöyle böyle açıklanmıştır. Teşekkür ederim videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz beğene tıklamayı, kanalı takip etmek isterseniz de abone ol butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Herkese iyi şanslar.